Münafıklar çok oyuncudur, yani tiyatrocu gibidirler. Kandırmak için, doğru söylediklerini vurgulamak için hem çok yalan söylerler, hem ağlama münafığın kullandığı bir silahtır. Kur'an'da Yusuf suresinde bu oyunu nasıl oynadıklarını Allah göstertiyor ve anlatıyor. Ağlayarak yaparlar. Ve çirkeflik yaparak yaparlar. Sesini yükseltmeleri, bak münafığın özel sesini yükseltmesi, bağırıp çağırması, şeytanın yaygarası diyor ya Allah ayette. İşte budur. Bağırıp çağırması ve çok fazla yalan söylemesi. Münafığa sen yalan söyledin dersen yeni bir yalanla yeniden bir daha oyun yapar. Yani çünkü çirkeflik batağıdır o. Onun için münafıkla konuşurken yanında bir e, mutlaka birkaç kişinin olması önemlidir. Yani şahit olmaları için. Çünkü iftira da her türlü adili yapabilir, oyun oynayabilir. Yani kafasında sürekli şeytanlık yaşar münafığın. E, fark edilmiş olması da fark etmez münafığa. Yani aklı olmadığı için, beyni gittiği için ve şeytanlaştığı için, şuuru kapandığı için manyaklığına gene devam eder. Ayette onun için diyor, kalpleri parçalanmadıkça vazgeçmezler diyor. Mesela bak şeytan yakalanıyor, vazgeçmiyor. Yine manyaklığına devam ediyor, alenen yani. Acındırma münafığın yöntemidir. Kendini zavallı göstertir. Acındırmaya çalışır. Bunu Yusuf kıssasında Cenab-ı Allah çok kapsamlı göstermiş, anlatmış. Bak hem cinayet işliyor, cinayet eylemi var, hem de ağlayarak bu adiliğini örtmeye çalışıyor. Yahut bu oyununu örtmeye çalışıyor. Yani yapılan çok çirkin bir şey. Adiliktir yani. Hayır, Allah affeder etmez, o ayrı mesele. Yusuf Suresi on beş. Nitekim onu götürdükleri ve kuyunun derinliklerine atmaya topluca davrandıkları zaman, bak görüyor musun? Ekip olarak hareket ediyorlar. Biz ona şöyle vahyettik. Andolsun sen onlara kendileri farkında değilken yaptıklarını haber vereceksin. Demek ki Cenab-ı Allah e, onların oyunlarını, e, onların adiliklerini bir zaman sonra onların yüzüne çarpılmasının iyi olacağını söylüyor. Akşamüstü babalarına ağlar vaziyette geldiler. Bak tam münafık taktiği.
Dediler ki ey babamız, gerçek şu ki biz gittik yarışıyorduk. Yalan söylemede de onlar, yani hikaye kurma, yalan söyleme sürati münafıkta çok e, gelişmiştir. Yani hemen orada bir yazar anında. Yusuf'u yiyeceklerimizin yanına bırakmıştık fakat onu kurt yemiş. Ama akılsızca dikkat edersiniz, aptalca yani yalanlar. Ne var ki biz doğruyu söylesek bile sen bize inanacak değilsin. Bir de ona önden e, kapama yapıyor. Ya sen benim dediğime zaten inanmazsın, sen beni zaten sevmezsin. Zaten bana saygın yok. Yani o zaman karşıdaki adam ne yapacak? Onu telafi etmek için atak yapması olacak. Yani bir münafık taktiği bu. Bak diyor ki ne var ki biz doğruyu söylesek bile sen bize inanacak değilsin. Karşı suçlama, bak iftira, bu ahlaksızca bir iftira bu. İnanacak değilsin. Zaten biliyor durumunu. Ama onu e, hiçbir şeye inanmayan, söylenen sözleri kale almayan bir insan konumunda göstermeye çalışıyorlar. Böylece o da kendinde bir eziklik duyacak, o da kendince yücelmiş olacak. Böylece onun yolu daha da rahat açılmış olacak. Bunu kendince çok iyi bir şeytani taktik olarak görüyor. Halbuki bu bilinir. Haşr suresinde diyor ki Cenab-ı Allah münafıklar için, onlar gerçekten yalancıdırlar. Yani münafığın ilk alameti o, yalancı olması. Ama aptalca ve seri yalanlar söyler. Ağlayarak, zırlayarak, çirkeflikle, karşı tarafı suçlayarak kendine bir yer edinmeye çalışır. Mesela üzerine yalandan kan sürülmüş olan gömleği getirdiler şeytan Allah'ına. Bir oyun oynayacak vakit onlar onun altyapısına önceden bir hazırlarlar. Mesela günlerce yapacağı pisliğin altyapısını hazırlar. Mesela bir eşyayı çalacak. Önce o eşyanın yanına yaklaşır. Sonra o eşyanın değersiz olduğunu söylemeye başlar. Sonra onu birisinin alıp götürebileceğini söyler. Burası tehlikeli bir yer. Buradan bunu alabilirler der. Sonra da alır götürür çalar. Çalındığında da o altyapı yaptı ya daha önce. Münafıkta altyapı yapma çok önemlidir. Yani bir pisliği yapmadan önce altyapıyı yapar. Bu bazen günlerce, haftalarca sürebilir. Yani ahlaksızlık içine işlemiş ya, ciğerine işlemiş. O yapacağı pisliğin altyapısı küçük de olsa, büyük de olsa altyapısını yapmadan o pisliği yapmaz.
Ve üzerine yalandan kan sürülmüş olan gömleğini getirirler. Hayır dedi. Nefsiz, nefsiniz sizi yanıltıp böyle bir şey sürüklemiş. Bundan sonra bana düşen güzel bir sabırdır. Bak sabır demiyorum. Güzel bir sabır. Sizin bu düzüp uydurduklarınıza karşı münafık ne yapıyormuş? Düzüp uyduruyormuş. Yani düzmece sistemi, e, düzme sistemi, uydurma sistemi münafığın o ahmak beyninin aptalca ürünleridir. Ve fark edilmediğini zanneder. Aptalca yalanlar söyler. Ama çirkef olduğu için de Müslümanlar ona bir şey söylemez. Haysiyetsiz olduğu için bir şey söylemez. Mesela Samiri'yle hiç Hazreti Musa muhatap olmamıştır. Pislik olduğunu hiç sezmesine rağmen son ana kadar ellememiştir. Mesela Peygamberimiz devrinde de münafıklara Peygamberimiz hiç dokunmadı. Pislik olduklarını biliyordu. Haysiyetsiz olduklarını biliyordu. Devamlı adilik yapıyor. Mesela mescidi kuruyorlar. Durar mescidini. İçini süslüyorlar. Sadece erkekler gelecek diyorlar. Yani uzun uzun hazırlık yapıyorlar. Peygamberimiz anlıyor adilik yaptıklarını, haysiyetsizliklerini. Ama çirkefler başına bela etmek istemiyor. Son ana kadar bekliyor. Münafıkta da yani son ana kadar beklemek ve son anda karşılığını vermek önemli bir yöntem. Yani çünkü o zaman deliller tam netleşmiş oluyor. Peygamber mescidi kurmalarını bekledi. İçeriye de doluştular. Ve peygamber aleyhinde konuşmalara başladılar. İşte peygamber haşa azdı. Efendim, peygamber yalan söylüyor. Peygamber deli tarzında haşa. Haberler yaymaya başladılar. Vahiy geldi biliyorsunuz. O azmadı ve sapmadı diye. O münafıklara verilen cevap. Sonra da Peygamberimiz baktı tam fitne kaynağı. Önce ses çıkartmamasına rağmen sonra bu mescidi yıkın dedi. Tamamını yıktırdı. Ama tabii onların çirkefliği o devirde oturmuş oldu. Sonra bu çirkef adamlar gittiler Hazreti Osman'ı şehit ettiler. Hazreti Ömer'i şehit ettiler. Ehli Beyt'i şehit ettiler. Hazreti Ali'yi şehit ettiler. Yani o devirde bu pislik köpek takımı temel felsefesini oturtmuştu zaten. Müşrik ruhu, müşrik karakteri tam oturmuştu. İşte o müşrik gelenekçi ruh asrımıza kadar geldi. Dinde olmayan hurafeleri falan ta o devirde koydular. Mesela müziği o zamanlardan yasaklamaya başlamışlar. Mesela Dırar Mescidinde burada müzik olmaz diyorlar. Buraya kimse ipekle giremez. Kimse altından giremez. Burada kadın sesi duyamazsınız. Kadın kokusu duyamazsınız.
Çünkü müşriklerin ileri gelenlerinden azılı münafıklar. Yani böyle saldırgan ve psikopat ve Kur'an'a uyuyor gibi gösteriyor. Sorduğumuzda peygamber demişti zaten diyor. Halbuki peygamberimiz mesela altını yasaklıyor ama bir altın rekabet oluyor herkesin arasında. Fakir, fukara çok zor duruma düşüyor. Piyasada altın kalmıyor. Peygamberimiz geçici olarak bu altın rekabetini kaldırın diyor. Yani bu altın satın almayı durdurun diyor. Çünkü fakirsiniz, gücünüz yetmez zaten diyor. O zaman mesela savaş zamanı tef, darbuka, eğlence, davul, eğleniyorlar. E, düşmanın geldiği belli olmayacak. Mesela atların sesi veyahut onların çıkarttığı herhangi bir gürültü duyulmamış olacak. Peygamberimiz geçici olarak yasaklıyor. Kimse bir şey çalmasın diyor. Hiçbir müzik aleti çalınmaz. Onu ebedi yasak ediyor. Halbuki bir gerekçeyle yapmış oluyor ve geçici bir gerekçe oluyor. Zariyat suresinde münafıkların bir özelliği de çok çelişkili konuşmalar. Yalan söylediği için. on dakika sonra unutur yalanını, başka bir şey söyler. on dakika sonra yine unutuyor yalanını, yine söyler. Yani tam bir ahmak sarhoştur. Şeytanı dessastır diyor Bediüzzaman. Şeytanı dessas. Ee, şeytandan aldığı için diyor fikri çok zekidir diyor şeytan. Ee, münafık için. Yani münafıkların e, tam bir şeytan kafasında olduğunu söylüyor. Zariyat suresinde şeytan Allah'a sığınırım. Siz gerçekten birbirini tutmaz bir söz, çelişki ve aykırı görüşler içindesiniz diyor Allah ayette. Münafığın özelliği olarak. Yani sürekli zırvalar. Ve cemiyet mikrobudur. Yani bitip tükenmek bilmez. Aşağı iner pislik yapar, yukarı çıkar pislik yapar. Bir ülkeye gider pislik yapar. Bir şehre gider pislik yapar. Yani aklı fikri rezilliktedir ve küfre yaranmaktadır.